Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blob Runner oynayacağız. Blob Runner 3D oynayacağız arkadaşlar. Bu oyun 3D'siz halim vardı lan. Bilmiyorum. Ben de bunu dün yükledim. Çok güzel bir oyun. Sizden yüklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Blob Runner çok yani slime tatlı ya. Şuna bakın, kafasında da elmiş var. Ya bu oyunun amacı işte şu makineler bizi parçalıyor işte. Slime alanla birleşiyor. Renk falan oluyor. Şimdi şuradan gidelim. Aa, kafam koptu. Aha bakın, <laughs> kafam yeşil oldu. Yeşil renk slime aldığım için. Şöyle gidelim. Allah. Ah! Bayır olunca da böyle kayıyoruz. Uy. Hadi bacağım kopsun. Lan bacağım koptu da az koptu. Düşemedim lan. Şuradan alalım. Bu oyun kolay galiba ya. Ama eğlenceli, çok eğlenceli. Şuna bak. <laughs> Çok eğlenceli ya. Komik bir de. Oha, slime mavi yeşil birleşince dünya oldu sanki. Şuna bakın. Slime'ın rengi ne oldu. Bir de şu en sona kadar ona doğru gelmeye çalışıyoruz. Ne kadar büyük olursak o kadar çok şey oluyor. Evet, şuradan sandık açalım. İnşallah şu şey çıkar, çıkamadı. Hissim bu kadar da düşük benim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve zil butonlarından da haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar ulan vücudum kaldı sadece. Uy! İsterseniz yükleyebilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Blob Runner. Yani unutursanız ismini de bu videomdan bakabilirsiniz ismini. Zaten ben videolara yani oyunları açmadan videolara başlıyorum hemen. İsmini falan görün diye. Ya bu hemen parçalanacak ya. <laughs> Küçücük olduğu için. Çok reklam giriyor ya. Çık. Zaten bu oyunun amacı şey zaten reklam girdirtmek abi, böyle şey mini oyunlar. Slime'ın rengine bak. Ben bu arada şuradan sarı renk almıştım ama ben sarı renk istemiyorum arkadaşlar. Farklı renkler istiyorum, şöyle rastgele renkler istiyorum. Ben bu arada arkadaşlar en sevdiğim renk turkuaz. Sizin en sevdiğiniz renk ne? Anam. İnşallah reklam girmez. Heh, tamam. Benim en sevdiğim renk turkuaz arkadaşlar. Sizin en sevdiğiniz renginiz ne? Yorumlara yazarsanız sevinirim de. Bundan bana ne? <laughs> Yani neyse. Yani size kızmıyorum yani arkadaşlar. Niye söyledim ki ben bunu yani? Amaçsız bir şekilde niye söyledim ki ben bunu? Şimdi evet. Gidelim. Şöyle. Kafamızda da elmiş var. Kim vurdu lan kafamdaki elma? Ay ben bunu yapamadım. Şunu al. Heh. Aa, yerde sürünüyorum. Aa, bacağım koptu. Çanakkale içinde kafam koptu. Selamünaleyküm lan. Ben uzaylıdan Mars'tan geldim. Aleykümselam kardeşim. Ne yapıyorsunuz lan?
Aa! Kafamda da şey elma gitmiş kafamda, bunu taktım. Hey. Koş yavrum koş. Hadi en sonunda oraya gidebilirsin, sana inanıyorum. Hadi şu elmasları da al. Hop anam. Gidelim. Uy, hadi. Ya abi. Şu ona bir türlü gelemedim. Öf. Şapkayı istiyor musun diyor. İstemiyorum. Ben kendim alıyorum zaten. Marketten. Ben videolarla genellikle hiçbir şey almıyorum. Evet şu bak şu makine de bizi çekiyor. Yani onlar çok güçlü. Aa kafam çıktı, zombiyim ben. Ay şu ayaklık da ne komik abi. Şişko gibi ya. Yani hem şişko hem tatlı. <laughs> Yani nasıl diyeceğimi bilemiyorum. Şunu alalım da kocaman olalım. Eğer hiçbir şeyimiz parçalanmadıysa, slime alıyorsak kocaman oluyoruz. Öküzüz. Aa! Gelin lan. Aha. Bu sefer bayağı ona doğru gideceğim. Oha. Kocamanım lan. Gelin lan. Çanakkale için. Evet ona doğru değdim. Hey. Aha. 1600 elmasım oldu. Hemen şuradan yeni şapka alalım. Noel Baba alalım hadi. Aldık. Noel Baba. Döndürdük tık tık. Hadi gidelim. Allah. Lan başlar başlamaz koyuyor. Ben öyle olacağını tahmin etmedim. Aa! Lan bu ne? Oha solucan olduk arkadaşlar. <laughs> Solucan olduk. Aa şunu alalım şunları. Lan bu ne? Cüce slime. Cüce. Çocuk da olabilir gerçi bu. Allah belanı. Ya ezdi beni ya. Ya çünkü reklam çıkmasın. Evet eziyor beni hala da ya. Utanmaz seni. Bu arada arkadaşlar Minecraft istiyor musunuz? Yani Minecraft Survival hayatına başlayacağım ama yani çok izleyen yok beni. Yani 64 kişi falan yok ya. Ya en azından bir 100 kişi falan izleme, 100 kişi falan olursa Minecraft Survival çekeceğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yorumları yazmayı unutmayın eğer çekmemi istiyorsanız Minecraft Survival. Yerleşik hayatı falan geçerim yani. Hayvan beslerim, tarım yaparım. Neyse. Şu slime'la birleşince rengarenk slime oluyor. Çok güzel ya. Bu arada slime mı bu? Ne bu? Jelibon mu? Ya yürü git. Bu oyun bence çok kolay arkadaşlar. Aha. Aa, selamünaleyküm kanki. Ne yapıyorsun?
Aleykümselam, ne yapıyorsun ya?
Şöyle gidelim. Boy. Şimdi şu çekiç bana bir vursan. Oh neyse vuramadı. Ya bu oyun rahatlatıcı bir taraftan arkadaşlar. Of ne güzel, baksana slime çok güzel çıkıyor. <laughs> Şuna bak. Yani bu slime ölümsüz ya. Top. Aa! Slime'a bak yerde ne yapıyor lan? Şimdi arkadaşlar videoyu izlerken canı sıkılıyor olabilir. Ben yani daha videoyu değil, yani YouTube'a yeni başladığım için ne diyeceğimi falan bilemiyorum. O yüzden çok özür dilerim. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar, bildirimleri açarak. Cücük. Soğanın cücüğüyüm şu an ben. Top bana vur bakayım. Lan neyse vuracak, neyse vuracaktı da. Hadi defolalım. Gelin lan. Hadi başka slime'ınız çıksın lan karşıya. <laughs> Ve ona değdim. Yay!
O bu renk de güzelmiş ama almayacağım. Aa, o renk de güzelmiş dedim zaten, almadan o renk çıktı lan galiba <laughs> şansıma. Biraz random seçiyorum. O korsan slime bu. Korsan slime kolu koptu. Ölümsüz slime. Şşt. Hadi yerde sürünerek gideyim. Ama çok yavaş oluyor ya. Aa, çekmeyin baba. Gördünüz mü? Çektiler beni. Şapkamı aldınız. 3. Uy, uy. Bacak. Sadece bacağım kaldı. Ben Mars'tan geliyorum kankişiler. Ne yapıyorsunuz siz dünyalı? Kolum koptu lan. Kolum yok kolum. Şimdi hemen patlayacağım. Hayır, hadi şuradan hile yapalım. Ya. <laughs> Orada hile yapılıyordu aslında, yapamadım. Ya bana şunu almak istiyor musunuz? Bunu almak istiyor musunuz? Demeyin ya artık. Almak istemiyorum işte. Almak istedim, öbürkülerini de çoktan alırdım, Allah Allah. Şimdi şunları alalım ve şu. Aa! Bacağım kaldı sadece. Aa! Lan ne oluyor? Bu ne lan? Zombi. Vallahi zombi lan şu an bu. Anam. Ya onlar da <laughs> vuruyor. Onlar da vuruyormuş benim, ben bilmiyordum ya. Gerçi bilmem lazım da ne bileyim. Nereden geçeceğim? Nereden geçeceğim? Nereden? Buradan. Lan oha! Oraya kolay dedim, zor çıkıyor. Oy Allah belanı. Ama nereden gideyim ben o zaman ya? Buradan he. He tamam. Bacak. Oha, bir şey sarkıyor oradan. Ay. Evet, cücük. Soğanın cücükü. Allah. Dikkatli olmam lazım. Bacağım koptu. Aa, yardım edin. Evet, tamam gidiyorum. Hop. Zıplama zamanı. Whee! Slime'lar gelin buraya. Ona doğru yetişmem lazım. Allah kahretmesin, onu alamadım. Hadi yetişeceğim. İçimden bir ses yetişeceğim gibi geliyor. Aa, yetişemeyeceğim ben. Yetişemeyeceğim. <laughs> Yetiş. Ya tam da son anda yetişiyordum değil miydi ama ya? Ya yürü gidin, bu ne ya? Şimdi sizce hangisi arkadaşlar? Bence şu. Şu, bu. Hangisi lan? Ben şu ortadakini açacaktım. Yanlışlıkla şu alttakini açmışım. Kahretmesin. Evet, %50 dolmuş sanırım. Aa, gene şapka alıyorum. Ne çok şapka alıyorum lan. Cüce şapkası mı lan bu? Aha, bana tam yakışır lan. Evet, oyunda bana tam yakışır cüce şapkası. <laughs> Cüce. İzlediğiniz oyundan varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, hop. Kafam çıktı. Hadi çekişler, vurun bana. Vurun. Ya vuramıyorsunuz. Ne kadar noobsunuz. Whee! Lan lan lan. Bu ne lan? Bir tane bacağım kaldı sadece. Aa! Bu ne oğlum? Solucan. <laughs> Solucan yürüyor. Aha, hemen patlayacağım kesin. Ne? Hayır. Hayır, bu anı göremezsiniz. Hayır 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 hayır. Aa! Lan videoyu kesecektim. Kesemedim lan. <laughs> Ya hiç konuşmayı bilmiyorum ben video çekerken ya. Heyecanlanıyorum. Az sonra bitireceğim zaten videoyu. Whee! Whee!
Takla da atıyor he. Artist. Artist. Hadi hiçbir şeyin parçalanmadan gitmeye çalışayım. Acaba dev olacağım mı cidden? Hop. Slime'la gelin bu. Oha, iki tane aynı anda. Lock lock. Oha. Harbiden hiçbir şey parçalanmadan gitti mi en son lan? Hadi bakalım. Oha, bir de sürekli aynı rengim. Sadece sanki bu rengi seçtim. Sen öyleymiş gibi. Hop. Pat. Çok güzel. Lan yürü git. Birazcık heyecanlı şeyler yapmak istiyorum ya. Mesela challenge yapalım hadi arkadaşlar. Kafam kopsun. Kafasız gitmeye çalışacağım. Kafasız gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet alalım. Aha bak burası tam kafa çıkacak ya. Ya. Heh. Evet. Abi kafa gelmesin ya. Kafa gelmesin dedim. İnadına geliyor ya. Ha kafamı çekin şurada. Çekin. Aa! Lan vücudumu da çektiniz. Hıyar ağlar. Aa ben ölümsüzüm lan. Wow, ölümsüzüm. Yo. Ben ölümsüzüm dedim size. Hi. Yo. Evet, gidelim. Bu son el olsun arkadaşlar. Allahu Ekber. Ya hiç iyi konuşamıyorum. Kesin hiç kimse beğenmeyecek. Ay ya onu ya o elmaslık alacaktım. Terbiyesiz adam. Niye fake atıyorsun? Bacağım koptu. Ugh. Gidebilirim. Gidebilirim. Aa! Aa! Lak lak lak, ben ölümsüzüm demiştim size. Kafam yok. Bacağım var. Kelem neydi lan o? Kellem var. Şu anahtarı da alalım. Koşalım. Bu sizin için gelsin. Döndür tık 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 tık. Döndür tık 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 tık. Ama yani sizin için gelecekti ama slime kendisi patladı yani. Ya yürü git. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Ve eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.